İş fikirlerini hayata geçirebilmeniz için gereken beş tane yetenek arkadaşlar. Ama bu yetenekler böyle programlama gibi teknik yetenekler değil ama yine de olmazsa olmaz hayati yetenekler. Birincisi arkadaşlar karar verme yeteneği. Karar verme yeteneği çok ama çok önemli. Çünkü sizin yerinize karar verecek kimse yok arkadaşlar. Bu kritik kararları sizin vermeniz gerekecek işletmenizde. İkincisi finansal okuryazarlık. Belli başlı şeyleri, kredi oranlarını, işte bütçe yapmayı vesaire vesaire bunları bilmelisiniz. Başka türlü zaten olmaz. Üçüncüsü pazarlama ve satış. Pazarlama ve satış olmadan arkadaşlar dünyanın en iyi şirketi bile olsanız, en iyi ürününü bile üretseniz e, satamazsınız. Bu da bir süre sonra batış getirir. Ve dördüncüsü insan yönetimi. Sizin girişiminize etkili olacak insanları işe almalısınız ve daha sonra bu insanları yönetmelisiniz. Çünkü insanların her biri farklı bir kişiliği var. Her, her birinin sorunları var, her birinin istekleri var. Bunları sizin girişiminize etkili olacak şekilde yönlendirmelisiniz arkadaşlar. Ve son olarak da ağ kurma. Ağ kurma da şöyle çok önemli arkadaşlar. Diğer profesyonelle, diğer insanlarla, diğer müşterilerle sürekli bir böyle yakın ilişkiler içinde olmanız lazım. Çünkü en çok iş size ağınızdan gelir. Bu da çok önemli. Bu yeteneklerin yanında aslında daha çok bir sürü yetenek var arkadaşlar etkili olabilecek ama bu videoda sadece beş tanesini yorumladık.